Baba oğul yedi yüz elli bin liralık gasp oyunu kurdu ama polis o oyunu bozdu. Patronunu dolandırmak isteyen çalışanın yalanı doktor raporuna, suç ortağı oğluysa kameraya yakalandı.
Çalışan patronuna tuzak kurdu ama polis baba oğlun oyununu bozdu.
Fatih'te bir iş adamı çalışanını yanına çağırdı ve ona yedi yüz elli bin lira para verdi ve bunu bankaya yatırmasını söyledi. Çalışan parayı aldı ve iş yerinden ayrıldı. Ancak paranın büyüsüne kapılmış olacak ki emanete ihanet etmek için kafasında bir senaryo oluşturdu.
O senaryo için hemen düğmeye bastı. İlk iş oğlunu yanına çağırdı.
Fatih Asayiş Büro ekiplerine bir ihbar geldi. İhbarda bir kişi Aksaray'da gasp edildiğini ve kimyasal sıvı sıkılarak paraların çalındığını iddia ediyordu. Polis hemen hastaneye gitti ve çalışanla görüştü. Ancak çalışanın ifadeleri çelişkiliydi.
Ama doktor raporunda o sıvıya rastlanmamıştı. Polis adım adım olayı çözmeye başladı.
Fatih Asayiş Büro ekipleri olay yerine gitti ve kamera görüntülerini inceleyince de senaryoyu ortaya çıkardı. Aslında çalışan gasp edilmiyor, kendi rızasıyla yanına gelen bir kişiye yedi yüz elli bin lirayı veriyordu.
Gerçek kamerada kayıttaydı. Fotoğraftaki kişi sözde gasp edilen mağdurun evladıydı. Para dolu çantayı babasından alıp beyaz poşete koymuştu. İşte bu kare baba oğlun foyasını ortaya çıkardı. Çatıda saklanan yedi yüz elli bin lira da sahibine teslim edildi. Şüpheliler de adliyeye sevk edildi.